Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shelly'yi 5 günde 1000 kupa yapıyorum serisinin ikinci videosundayız. Bu videoda Shelly en azından bir 820 kupa yapmaya çalışacağım. Yani en az 70 kupa kasacağız. Bugünkü tek hesaplaşma haritasına bir bakalım. Kafatası derisi gelmiş, benim için gayet güzel bir harita. Aksesuarım, yıldız gücüm bu. Çok konuşmadan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk maçımızdayız. Aa, güzel karakterler gelmeye başlamış yavaştan. Bugünkü haritada biraz uzaktan karakterler için daha iyi, uzun menzilli olan karakterler için. Aa, yanıma Yıldız Shelly gelmiş. Dur şurada pusacağım. Yükü aldıktan sonra mermisi bitecek. Ah be, uyanık çıktı ya. Tüh be. Ben sana bırakır mıyım o yükü? Bir baksana bana. O yükü... Bak geliyor. YouTube Kaan. Hadi hadi hadi. Gelmedi. Neyse, buradaki yükümü alıp hemen uzayacağım. Neyse, o da gitti arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Eğer sıfırdan 50K serisini bekleyen kardeşlerim için diyorum. Arkadaşlar ben sıfırdan 50K serisini yarın çekip öğleden sonra atacağım. Öğleden önce de Shelly'yi 1000 kupa yapıyorum serisini atacağım. Öylelikle iki seriyi de aksatmamaya çalışacağım. Ortada birisi var. Ben gördüm ya. Ha bak, Shelly varmış 4 yüklük. Hayır hayır hayır. Colt gelirse Shelly ile birlikte beni çok pis sıkıştırırlar. Şu an Edgar keşke Shelly'yi atlasaydı derken Shelly çok pis sıkışmış. Baz var, Baz sıkıntı ya. Baz beni mahvedebilir. Ya arkadaşlar, şu güçlendirmeler artık gitti ya. Primo'larda hamburger efekti var. Çok iyiydi ya. Adamların canı bitmiyordu. Bak şu an 12.900 canı var. Eritti mi ölüyor. Normalde 3 tane hamburger etrafında var. Sırayla devreye giriyorlar. Şurada Colt yok mu? Yok. Aa, Colt ölmüş. Şu an arkadaşlar ultimi kesinlikle harcamamam gerekiyor. Eğer olur da Edgar üstüme atarsa ultimle birlikte uzaklaştım. Çünkü 5 tane yükü var. Üstüne bir de hiperi de açılmış. Hiçbir şey yapamam derken satıldı şu an. Şu an satıldı arkadaşlar. O her türlü ölecek. Aa, satmadı arkadaşı. Ama ben ne yapacağım? Hayır hayır, biraz köşeyi sıkıştım gibi arkadaşlar. Şu altımdaki şeyi götürmem gerekiyor. Vallahi Primo'ya helal olsun arkadaşlar. Yani böyle dostlar az gelir. Hiçbir şekilde satmadı onu bak. Shelly şansını zorluyor derken yine kurtardı adamın. Sen nesin Primo? Primo hiçbir şekilde satmadı. Ama yani o kadar da dostluk nedir ya? Yemin ederim. Aa, şey öldü, Baz öldü arkadaşlar. Yıldız Shelly'yi püskürtmeye çalışacağım. Tamam, Yıldız Shelly ölüyor, Yıldız Shelly ölüyor. Bana sıkma, bana sıkma. İkisini bir... Öldü öldü. Kesinlikle kazandım. Birinci maçımızı çok kolay bir şekilde yendik arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçelim.
Arkadaşlar, şu an
İkinci maçımızdayız. Kimler gelmiş? Kenji gelmiş. Bak Kenji benim için çok sıkıntı olabilir. Crow'dan da korkuyorum. Benim tarafa Mortis gelmiş. Mortis bana saldırırsa öldürebilir mi? Hiçbir fikrim yok. Ama riske girmeyeceğim.
Buradakiler acaba yine pusmuş olabilirler mi? Yok, kimse pusmamış burada. Crow benim karşımdaki tarafta. Mortis'in canı bayağı biraz. Birisi belki onu kesebilir ortada. Sanırım Crow'dur. Yükü alıp biraz geriye kaçacağım. Dünkü videoda bildiğiniz üzere bir anda çalınan Edgar çıkmıştı. Ya nasıl çıktı ve refleksen direkt ultiye basmıştım. Şu ortadaki yükleri alsam var ya hiç kimse önümde duramaz. Leon bırakmıyor ki bir şey yapalım. Ve aynı anda Mortis gelirse eğer. Tamam, Mortis çok kolay bir şekilde yendik arkadaşlar. Aşağıda 8 yüklük 8 şey var. İsmini unuttum korkudan. Surge var. Ama Surge kesebilir mi ya? Canı bayağı bir azalmış. Leon da oradan saldırırsa hiçbir şey yapamaz. Ama yanıma atlarsa işte o zaman işler değişir. Püskürtmeye çalışacağım ortadan onu. Aa, iki kere de beni kesti ya. Beni iki kere de kesti arkadaşlar. Hemen üçüncü maçımıza arkadaşlar, üçüncü maçımızdayız ve bu tek hesaplaşma için son maçımız.
Evet arkadaşlar.
İki tane Darla gelmiş. Güzel kostümü de var. Bu maçtan sonra savaş topuna gideceğim arkadaşlar ya da sıcak bölge. Sürekli savaş, sürekli tek hesaplaşma oynamak istemiyorum. Ah be, bir tane mermi boşa gönderdim, boşu boşuna. Ukraynalı bir tane vatandaş gelmiş. Aksesuar bilgisi. Aa, Dynamike bana karışırsa Shelly ile savaşırken ölürüm. Neyse, Shelly'e karışmayacağım. Buradaki iki yükümü hemen alacağım. Aşağıda bir tane Dynamike var. Alan daralmadan Dynamike'i göndermemiz gerekiyor. Aa, Dynamike Afrika mı? Pusuya yatmış ya. Herkes pusuyor bu maçta ya. Önceki maçlarda da öyle. Ortadaki Shelly'yi... Allah! Küçük dilim bir anda boğazıma kaçıyordu ya. Nasıl çıktı bir an öyle Chucky gibi. Yıldız Shelly var. Yok, Yıldız Shelly değil. Ah be, keşke o ulti şeyi ne diyorsun, El Primo'ya denk gelseydi. 6 tane yüküm var. Kimsenin bana karışacağını sanmıyorum. Primo ultisini doldurmak istiyorduk. Ultisini de doldurdum. Daha ne istiyor benden? Üstüme atlarsa kendisi olur zaten. İstediği yere kaçsın derken Darly çıktı oradan. Darly ne olur buradan git. Çünkü bayağı bir köşeye sıkışıyorum öyle olunca. Ortada benim hala <laughs> Ukraynalı duruyor. Hayır, bana niye sıkıyorsun ya? Ha, döneceğim aynen. Tamam, sütünün menzili Allah'tan çok kısa. Ama biraz sıkışmış gibiyim. Tamam, toparladım bayağı bir canımı. Ortadaki şeyi göndermem gerekiyor ortadan. Defol git buradan, git. Sesim bazen bir anda çok tiz çıkabiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Hayır hayır hayır. Sütü oradan git. Hayır. Hayır ya, 289 canla yendi beni arkadaşlar. Hemen savaş topu maçına geçelim.
Şu an savaş topu.
Topundayız, yanıma Mortis'e Frank geldi ya arkadaşlar, az önce savaş topuna girdim. Çok talihsiz bir şekilde yenildik ya. Karşıma öyle bir dominant karakterler geldi ki.
Ya. Hadi be Mortis, neyi bekliyorsun? Neyi ya? Yarım zekalı Mortis. Sen ne yapıyorsun Frank? Ebe geri zekalı. Ha, çok iyi, çok iyi. Senin canına kurban Mortis ya. Neyse, Allah'tan onun sayesinde kaybetmedik topu. Tamam, topu hala biz arkadaşlar, hala kurtardı topu. Şu an çok sıkıntıdayım Frank, durdurmasınlar seni bir kere de ya. Arkadaşlar yani gerçekten oynamaktan sinir krizi geçiriyorum. 2 kazanıyorum, 2 kaybediyorum. Bir şey değişmiyor ya hayatımda. Şu geri zekalı Dynamike bir salsa beni. Bir şeyler yapacağım. Frank umarım topu alıp gelir. Topu alıp gelirse işimizi çok iyi görür. Ulan geri zekalı mal. Ulan geri zekalı mallar. Sıkıldım ya. Sonunda kardeşimi yanıma alıp öyle oynayacağım. Bıktım artık ya. Oyna oyna kaybet, oyna oyna kaybet, ver şu topu da Frank. Sana ne olmuş? Sana ne olmuş? Sen kimsin, bana ne yapacaksın ya? Atın şu topu, atın şu topu artık, atın. Arkadaşlar 1-1 oldu yani. İflam kurudu artık ya, yeter ya. Hadi. Aslanım benim. Şu an bana doğru ultiyi atabilir derken attı da zaten bana doğru. Tamam arkadaşlar, çok iyi bir şekilde püskürttüm onları. Sadece Dynamike hayatta kaldı. Mortis onu atmadan gelme. Sana öyle diyorum. Mortis golümüzü attı. Maçımızı kazandık arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hesaplaşmaya yanından geçtim. Çünkü yanıma öyle gerizekalı randonlar geliyor ki bazen diyorum tek başıma oynasam, onlar hiç saldırmasa ben daha da kolay bir şekilde yenerim. Gerçekten sinir krizi geçirdim. Birinci maçımızı yendik. Birinci maçı yaptım, kaybettim. İkinci maçı yaptım, öldü. İkinci maçı yaptım, kazandım. Üçüncü maçı yeniden kaybettim bak. Bir kere kazandım, iki kere kaybettim. Eksi 8 kupa, şu an zarardayım ya. Adamlar öyle bir oynuyorlar ki yani sinirlenmemek elde değil ya. Sen ne yapıyorsun? Öldürse var ya sinir krizi geçiririm. Öldürün şunu. Canı çok az ya, kesin şunu. Ya bak ben olsam başka birisi yani kaza kurşuna giderdim. Kimse de karşı azalmıyor ya. Kimse de ölmüyor. Sanki 1000 kupada oynuyorum. 600-750 kupada oynuyorum ya.
Ya bir gitsene sen ya. Bu beni keser bu arada arkadaşlar. Bu arada bu beni çok rahat kesebilir. Tamam, ultim de oldu ama onun ultisi sıkıntı. Bilmiyorum ne olacağını. Sinirden konuşamıyorum da benden başka 5 kişi kalmış. Ölsenize. 750 kupa oynuyorum. 1000 kupa mı oynuyorum ben ya? Max gelirse bu arada bana bayağı sıkıntı yaratır. İçeri almayacağım. Ortada sıkıntı ya. Dışarıda mı bekleseydim ben de bilmiyorum ki ne yapayım yani. Bak kaşınıyor. Allah, o nasıl vuruyor? 3000 3000 vuruyor. Ya ben şimdi nasıl yer kapacağım ya? Şu an Dynamike o aksesuarını bana atarsa havada karada ölürüm. Benden başka 4 kişi kalmış. Bari 2 kişi daha olsun doğru kupa alayım ya. Dynamike içeri doğru girmek istiyor. Max bana sonunda tutturacak o kör mermiyi. Tamam, burada şeyi öldürdüm, Dynamike'ı. Max'i içeri almamaya çalışacağım. Ama Max bayağı bir direniyor yani. 7 tane yükü var. Ya sen bana saldırma ki, bak işimiz çıkalım. Ben sana saldıracağım ya da ben buna saldıracağım. Heh. İkisi geberdi gitti, çok iyi. Hayır ya, ultimi kullansaydım belki bir şeyler değişirdi ama. Neyse arkadaşlar, maçımızı kazandık. Hemen dördüncü maçımıza arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hiç olmayınca düelloya geçtim. Az önce tek hesaplaşmaya geçtim. Yine onda bir şey iki tane maç yaptım. Birincisinde ikinci oldum, ikincisinde sonuncu oldum. Bir anda o maymun Migo geldi bana saldırdı. Öldüm, arkasından başkaları da saldırıyor yani. Sanki arkadaşlar ben kupada oynuyorum gerçekten yani. Biraz oynuyorsam sinir krizi geçireceğim. Yani şu lanet olası oyuna keşke söz vermeseydim 500 kupayı 1000 günde yapacağım. Bari 10 gün yazsaydım ya. Size gerçekten söylüyorum, keşke 10 gün söyleseydim bari günlük 30 kupa kasar bitirirdim. Şu an günlük 30-40 kupa kasmaktan başka şansım yok. Tamam arkadaşlar, şu son anda kestim. Yani arkadaşlar düelloya geçtim. Zaten 2 kupa 3 kupa ne veriyor? Kazanma serisiyle birlikte her maçı kazandım, 8 kupamı alır cebime atarım ya. Hiç olmazsa kaybedersem derim ki benim hatamdı. Emzi bu arada çok rahat bir şekilde kazanacağımı düşünüyorum. Gerçekten yani sinir krizi geçiririm. Keşke Colt deseydim ya. Colt daha iyiydi arkadaşlar benim için. Ben Colt'u daha rahat oynuyorum. Aksesuar basacağım da son karakter Edgar'mış zaten. Aksesuarı tutturabilsem işe yarayacak. Tam arkadaşlar kazandık ya. İkinci turumuzda kazandık. Edgar kaldı. Edgar'ı da hemen bir şekilde alacağım. Arkadaşlar ben bu maçı yaptıktan sonra size direkt son kupa maçına götüreceğim. Üstüme atla. Aynen. Bu maçımızı çok rahat bir şekilde kazandık arkadaşlar. Hemen 820 kupa maçına gördüğünüz gibi Shelly 810 kupa.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz
Yani arkadaşlar sinirlerim alt üst oldu gerçekten. Kafayı yememek elde değil. Şu an sizinle birlikte son maçımı yapacağım. Biraz düello oynadım. Düelloda bayağı bir kupa kastım. Ondan sonra gel hesaplaşmaydı şöyle böyle. Sonunda bu kupaları yükselttim. Gerçekten arkadaşlar kafayı sıyıracağım.
Yani video çekmesem var ya Brawl Stars'ın B'sine bakmam, size öyle diyorum yani. Yine benim gibi iki tane daha Shelly gelmiş ya. Biraz daha gelseymiş. Biraz fazla sinirli, sinirli konuşabilirim. Çünkü arkadaşlar en son kafayı yiyeceğim. Bir de arkadaşlar artık pusacağım ya. Ben baktım bir hata yapıyorum. Sonra aradım taradım buldum arkadaşlar. Ben niye pusmuyorum ya? Millet kendi birbirini yesin, ben sonra winimi alayım. Evet arkadaşlar, şu an çalıdan çıkıyorum, benden başka 4 kişi kalmış. Şurada birbirlerini daha yiyorlar. Gördüğünüz gibi pusmanın yani faydaları, bak 3 kişi kaldı benden başka. Misler gibi bak, şunları birbirine savaştırırsam benim işim bitti. Edgar bu arada ortaya atlar arkadaşlar, ben hiç risk almadan şu tarafa gideceğim. Hatta Brock'u kesmeye çalışacağım. Brock'u da kesersem üçüncülük bedavadan. Bana atlama, bana atlama. Hayır ya, nasıl kaçtı ya? Brock çok iyi kaçtı arkadaşlar. Şeyi uzaklaştırmam gerekiyor Edgar'ı. Ya şuradaki Brock çok iyi kaçtı ya. Şuradaki Brock bir gebersin gitsin. Tamam. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Edgar öldü. Brock birbirine saldırır. Brock da öldü, bak birinci oldum. Pusa pusa birinciliğimi aldım. Ultisini atmasını bekliyorum şu an. Canı dolmasını da bırakmayacağım. Ne yapıyor kendi kendine? Arkadaşlar gördüğünüz gibi pusa pusa birinciliğimi de aldım. Şu an birlikte kaç kupa oldu? 819 kupa oldu. Yarın görüşürüz. Umarım yarın 870-880 yaparım. Bay bay.